Kayseri'mize hoş geldiniz. Dünyada bir tek bizde var abi. Amigo. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. altı ay sonra ilk defa tekrar uçağa biniyorum. Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldik. Bakalım neler değişmiş, hep birlikte görelim. Bugün abi çok uzun bir zaman sonra tekrar yolculuk videosu çekeceğiz. Kayseri'ye gidiyoruz. Hadi yeni macera başlasın. Kardeşim bu laptopun başına neler geldi biliyor musun? Şöyle alabiliriz. Evet. Ben de çok isterdim yurt dışına uçmak ama iç hatlar Kayseri uçuşu yolcusu kalmasın. Maalesef hiçbir çanta falan alamıyoruz yanımıza. Şöyle bir tane çantaya laptopu bilmem neyi koydum. Şu makineye aşırı uyuz oldum. Normalde şey, dünyada bir tek bizde var abi. Harç pulu ücreti elli T L. Güzel soygun. on beş T L olan harç pulu ücreti şimdi elli T L. Bu da bir tek dünyada galiba bizde var. Bir de Filipinler'de görmüştüm. Filipinler'de de havalimanından çıkarken yirmi dolar falan ödüyordum. Havalimanı vergisiydi o da. Hadi gidelim. Check-in yaptıralım. Oo, dokuz kiloymuş çantam. Bagaj hakkı. Devam et. Bagaj etiketi yazdır.
Teşekkürler. Çanta o kadar artık şey oldu. Tam böyle şey, şu uç noktadan kopmak üzere bak abi. Yılların getirdiği. Şuradan tam artık patlamak üzere. Buraya teslim ediyoruz değil mi?
Yan tarafta arkadaşa vereceksin. Orası okutacak.
Okudular.
Okuttu mu?
Evet, üstünde şey var, bagaj etiketi.
Kaçta uçağınız?
dört kırk beş Kayseri. Bu işte tamamdır. E hadi gidelim bir yerde lak lak yapalım. Amigos, birkaç kelimeyle özetleyeyim. Çok bir şey değişmemiş aslında, sadece uçağa herhangi bir şekilde bagaj almıyorlar. Covid önlemlerine karşında her yerde dezenfektanlar vesaire var.
With the warnings and information during all your movements and activities. Keep your children with you. Thank you for your attention and understanding.
Lütfen dikkat. Pegasus Hava Yolları P C dört yüz yirmi sefer sayılı Lviv uçağı iki yüz üç B numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Tam lafa gireceğim. Benim uçak. Hadi gidelim. Hadi artık gidelim şu uçağa. Merhaba. Efendim kayıt. Tamam, eyvallah. Welcome to Kayseri kardeşim. Hadi abi içeriye geçelim artık. Ee, ilk defa uzun zamandır
Pegasus Hava Yolları'nın iki bin yedi yüz otuz dokuz sefer sayılı İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı uçağı yolcularının güvenlik kontrolünden geçmeleri önemli rica olunur.
ilk defa bir videoda hiçbir şekilde konuşamadım. Gel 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 gel. Var mı?
Hoş geldin. Yok, sıkıntı yok.
Ne haber?
İyi. Seni sormalı. Hoş geldin.
Eyvallah. Hoş bulduk.
Yolculuk nasıldı?
Yorucu.
Yorucu.
<laughs> Bir saat falan da ama aslında. Maske sürekli suratımda falan ya.
Evet, sıkıntı.
Şu ilk defa bir videoda tek kelime bile konuşamadım. <laughs> Teşekkürler, Ahmet geldi beni almaya.
Hoş geldin tekrardan. Rica ederim, ne demek.
Hadi abi gidelim artık.
Gidelim. Aynen.
Kayseri'mize hoş geldik. <laughs> Eyvallah.
Çok koronadan dolayı çok gelemiyoruz da zaten.
Tamam. <laughs>
Ondan dolayı sıkıntı yok yani. Kaç ülke gördü.
Bu çanta mı?
Evet.
Baksana şunun haline.
Artık yıkılmadım.
otuz sekiz kırk ülke falan gördü.
Yıkılmadım, ben hayattayım diye. <laughs>
Aynen. <laughs> Ben bir giriş yapayım.
Haberleşelim biz.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Buralardayım.
Tamam. Haydi. Mustafa bak nerelere gelmiş. Hoppa. Merhabalar, hoş bulduk.
Bir isim soyisim rica edebilir miyim?
Berkan Bilgiç.
Teşekkürler.
Rezervasyonumuz var. Palto Medya. Tamam. Teşekkürler. Gerçekten hadi artık şu odaya girelim. Konuşacak çok şey var abi. Tüm gün boyunca hiç bu kadar sustuğumu hatırlamıyorum. Bakalım kaç numarada kalıyoruz? iki bin iki yüz yirmi. Bu tarafta. Bu tarafmış. iki bin iki yüz yirmi. Şükür kavuşturana. Bilmiyorum bunu. Neye bak. Her şeyi tek tek anlatacağım. Kayseri'ye neden gel? Burada ne yapıyorum? Türkiye'de olduğum süre boyunca nasıl para kazanıyorum? Ama bugünlük sadece bu kadar diyelim. Birazcık şu Kayseri manzarasının keyfini çıkarayım. Şurada yatayım uyuyayım. İki lokma da bir şey yiyeyim. Hani o zaman Kayseri macerası başlasın.